Ne diyorsunuz çocuklar?
Evet anneciğim. Nurhan'la evlenmeye karar verdik.
Babandan izin aldınız mı?
Yok efendim, daha Kemal Bey'in olurunu almadık. Biz de size acaba Kemal Bey'le konuşmak için iyi bir zaman mıdır diye soracaktık.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Çok keyfi yerinde. Biraz önce burada horon tepiyordu.
Bu çok güzel haber hayatım. O zaman babamla konuşabiliriz. <laughs>
Evet Biricik.
Ya görüyor musun? Akışına bırakınca her şey nasıl pozitif oluyor. Canım benim. Ay. Minicik boncuğum büyümüş. Karşıma gelmiş. Ben evleneceğim, yuva kuracağım diyor. Ay canım. Elime verdiklerime şu kadar çıktı canım benim. Güzel kuşum, tatlı benim. Minicik boncuğum.
Ya Serpil Hanım yapmayın lütfen. Biz sizi üzmek için söylemedik ki.
Ay yok, onlar sevinç gözyaşları Nurhancığım.
Anneciğim iyisin değil mi?
İyiyim canım, iyiyim.
Şey, babam nerede?
Ay yukarıda üstünü değiştiriyordu. Ben bir gidip bakayım.
Şey, yalnız anne, babamla bir şey konuşmak yok, tamam biz konuşuruz.
Ay canım, bir şey söylemem.
Tamam, biz konuşalım.
Ay canım benim minicik yavrum nasıl büyüdü, inanamıyorum, inanamıyorum. Ay inanamıyorum gerçekten.
Ne diyorsun hayatım? Baban izin verir mi?
Bence verir. Verir, verir.
Müjde Meryem, müjde.
Heh, ne oldu Şükrü? Sana beyin nakli mi yapılabiliyormuş? Kurtarabiliyor muyuz yani seni?
Aşk olsun Meryem ya. Ben çocuğun psikolojisi için çırpınıyorum. Sen bana laf çakıyorsun vallahi.
Ay Şükrü, ben hayatımdan bezmişim zaten, bir sürü işim var. Hadi söyle ya, ne oldu ne?
Ya şu kuyumcuların villası var ya.
He var he.
Oraya bir aile taşınmış. Bizim Junior'ın akranında bir kız çocukları var. Villaya davet ettim gelip oynasınlar diye.
Ee, halt etmişsin ya. Ya hemen niye hemen davet ediyorsun öyle? Önce bir araştıraydık, huylu mudur, huysuz mudur?
Ya işe eleman mı alıyoruz? Gelip çocuk oynayacak ne var bunda Allah aşkına ya?
Aman eyvallah, ben karışmam. Bir problem çıkarsa hesabını sen verirsin artık.
Vallahi billahi sana inanamıyorum Meryem ya. Vallahi sanki eve terörist çağırdık yani. Hem çocuğun psikolojisiyle ilgilenmiyorsun diyorsun, hem de yaptığın şeylere bak Allah aşkına. Şu güzelliğin, şu tatlılığın olmasa hiç çekilmezsin ama.
Ay Şükrü, haydi seninle uğraşamam ya. İşin içine git ya.
Geleyim mi be?
Ya yürü git işine hadi.
Kız Serpil, ne oldu, sen ağladın mı?
E, Yok ağlamak değil de Meryemciğim aşağıda soğan soyuyordu, oradan şey ettim.
Bana bak, eğer birisi senin canını sıkarsa ben de onun ümüğünü sıkarım ha.
Ay yok hayatım öyle bir şey. Sen her zaman beni dünyanın en mutlu kadını yaptın Kemal.
Sen de beni her zaman dünyanın en mutlu erkeği. <laughs> Bana bak, bugün o kadar keyfim yerinde ki Nurhan bile olsa bu keyfimi kaçıramaz. <laughs>
Deyince aklıma geldi, Nurhan'la Biricik geldiler hayatım.
Öyle mi? Ne gördün mü, erken konuştuk işte. Nurhan deyince bütün keyfim kaçtı.
Ay Kemal'im ne olur şu çocuğa bir şans tanısan. Birazcık sohbet etsen, birazcık konuşsan. Belki sen de seversin.
İyi. Tamam Serpil. Senin biriciğin ve bugün aldığım ihalenin hatırına o uşağa bugün iyi davranacağım.
Ha şöyle akışına bırak.
E bıraktım.
Ay pozitif yakışıklım benim.
<laughs>
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.